Yıllar önce tanıştığım bir insan vardı. Sonradan Müslüman olma. Hiçbir Müslümanla tanışmamış bu arkadaş. Dedi ki ben bir gün Hristiyan olarak yattım, uyudum. Sabah Müslüman olarak kalktım. Ben diyor her sabah diyor güneş doğmadan kalkardım. Evimin arka bahçesine çıkardım. Ellerimi havaya kaldırırdım diyor. Biliyorum sen varsın, kudreti sonsuzsun. Bana doğru yolu göster diye dua ederdim diyor. Her sabah bunu yapıyormuş. Dedi geceliğin rüyamda bana Hazreti Muhammed göründü aleyhissalatü vesselam. İslam'ı anlattı. Ben de kalktım Müslüman oldum. Ondan sonra gittim ailemle 400 kilometre yol aldım ve oradaki Müslümanlarla tanıştım. Dinin detaylarını öğrendim diyor. Böyle işte özel muamele görenler de var. Çünkü o yolda ısrar ettiği için bu konuda insan yerini bilmeli bence. Tamamen kimin nereye gideceğini her şeyin sahibi olan, malikil mülk olan Cenab-ı Allah'a bırakmalı diye düşünüyorum.